Kurum temsilcileri, basın emekçileri. Tabii biz bu olayı münferit bir olay olarak değerlendirmiyoruz. Kirlenen siyasetin, nefret söyleminin bir dışa vurumudur. Devlet erkanında HDP'ye ve muhalif kesimlere dönük hangi söylem geliştiriliyorsa onun muhakkak ki pratikte harekete geçirecek paramiliter güçler vardır. Bu küçük bir olay değil. Evet, küçük bir maddi hasar meydana geldi ama küçük bir olay olarak değerlendirmiyoruz. Parti binamız komple yakılmak istenmiştir. 4 adet büyükçe taşla camlar kırılmak istenmiş. Ancak camların kırılmaması dolayısıyla dışarıda maddi hasar meydana gelmiştir. Bu kardeşliğe, birlikte yaşamaya, ortak vatana gerçekleştirilmiş, buna karşı gerçekleştirilmiş bir eylemdir. Biz HDP'liler olarak sükunetimizi koruyacağız. Ancak bu saldırılara karşı sabır taşı dahi olsak çatlarız, bunu bilesiniz. Katılımcı tüm dostlara teşekkür ediyoruz. Olayın takipçisi olacağız.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.